Hepinize iyi, hayırlı akşamlar. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitlerimize rahmet diliyoruz. Şehit ailelerine sabır diliyoruz inşallah. Kitabımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Basitliğin kirli kültürü, Hz. Musa aleyhisselam ve Firavun örneği. Hz. Musa aleyhisselam kendini halkın gözünde ilahlaştırmaya çalışan Rabbimizi tenzih ederiz. Uyguladığı ama acımasız yöntemlerle insanları zulüm dolu bir hayat içinde kendi emri altında yaşatan Firavun sarayında büyümüştür. Kur'an'da Firavun'un birçok karakter özelliğinden bahsedilir. Kovmuş şeytanın şerrinden Rabbim sana sığınırım. Firavun dedi ki, ey önde gelenler, sizin için benden başka ilah olduğunu bilmiyorum. Kasas suresi 38. ayetinde bildirildiği gibi sözde ilahlık iddiasında bulunan Allah'ı tenzih ederiz ve kendi kavmini küçümsedi. Onlar da ona boyun eğdiler. Zuhur suresi 54. ayetinde bildirdiği gibi halkını sürekli küçümserken kendini büyüten kibirli bir insandır. Kur'an'da yer alan ayetlerinden Firavun'un dengeli bir insan olmadığı da anlaşılmaktadır. Gözünü mal ve iktidar hırsı bürümüştür. Ufak bir ayetimiz var. Belinay'cığım sen okuyabilirsin inşallah. Tamam.
Kovmuş şeytandan Rabbime sığınırım. Firavun kendi kavmi içinde bağırdı. Dedi ki, ey kavmim, Mısır'ın mülkü ve şu altında akmakta olan nehirler benim değil mi? Yine de görmeyecek misiniz?
Zuhruf Suresi 51 ayetinde bildirdiği gibi elindekilerin gerçek sahibinin Allah olduğunu inkar ederek zenginliği ve maddi gücü ile övünen zorba bir
Diktatördü.
diktatördür. Bu anlayıştaki bir insanın yanında yetişen Musa peygamber ise derin imanı ve yüksek vicdanı ile bulunduğu çevreden tamamen farklı ve üstün bir ahlaka sahip, ihlaslı bir Müslümandır. Yetiştiği ortamın ahlak anlayışından tamamen farklı bir ahlak anlayışına sahiptir. Firavun ve diğer inkarcı insanlar ellerindekiyle övünme, büyüklenme, insanları küçümseyip alay etme, kendini beğenmişlik, gafillik ideallerinin dünya hayatından metalar ile sınırlı olması gibi daha birçok ahlaki zaaf içinde yaşarken o bunlardan uzak, üstün bir ahlaka, soylu bir kişiliğe sahip olmuştur.
Allah, şeytandan Allah'a sığınırım. Andolsun biz kendilerinden önce Firavun kavmini denedik. Onlara kerim bir elçi gelmişti. Duhan suresi 17 ayetinde Hazreti Musa'dan kerim bir elçi olarak bahseder. Kerim kelimesi soylu, asil, şerefli, izzetli anlamına gelmektedir. Görüldüğü gibi Firavun'da görülen inkarcı insanları özgü kötülük ahlak özelliklerinin aksine Hazreti Musa Müslümanlara has üstün ahlak özelliklerine sahip asil insandır. Burada şöyle.
Hz. Musa Aleyhisselam'ın ve diğer peygamberlerin hayatlarından bölümlerin yer aldığı kıssalarda bu kıymetli insanların çok farklı ortamlarda kendilerinden çok farklı inanç ve karakter yapısı içindeki insanlarla bir arada yaşadıkları anlaşılmaktadır. Ancak hepsi de güzel ahlakları, asaletleri ve izzetli kişilikleriyle kıyamete kadar yaşayacak olan tüm, tüm insanlara örnek kılınan bir hayat sürmüş, bu insanların yaşadıkları cahiliye kültürleriyle aralarında yıkılmaz bir duvar çekmişlerdir. Onlar imanlarının kendilerine kazandırdığı yüksek vicdanları ile insanların büyük bir kısmının içine düştüğü bu kirli cahiliye kültürünün daima dışında olmuşlardır. Çünkü iman eden bir insan yukarıda belirttiğimiz gibi nasıl bir ortam içinde yetişirse yetişsin, sahip olduğu vicdanı ile bu yapının bir parçası olmayı asla kabul etmez. Bir daha okumak istiyorum inşallah. Çünkü iman eden bir insan yukarıda belirttiğimiz gibi nasıl bir ortam içinde yetişirse yetişsin, sahip olduğu vicdanı ile bu yapının bir parçası olmayı asla kabul etmez. Böyle bir davranış biçimi içinde yaşamayı kendine yakıştırmaz. Çevresindeki tüm insanların tepkilerini alacağını, dostluklarını ve sevgilerini kaybedeceğini bilse bile bu kültüre dair tek bir düşünce ya da hareketi Müslümanlık onuruna sığdırmaz.
Maşallah. Hani burada da bazı insanlar bahane aradıklarında işte ama benim çevrem böyle. İşte yok filancanın çevresi böyle. Hani biz bu şekilde dini yaşayamıyoruz diye bir sürü bahane üretiyorlar. Oysa ki Allah ne diyor? Vicdanlarıyla hareket eder diyor. Yani hiç kimsenin etkisi altında kalmaz iman eden bir insan inşallah.
Evet inşallah.
Ve Kur'an'a uygun bir şekilde yaşar.
Benim aklıma bu okuduğumdan yine geçenlerde bahsettiğimiz bir konu geldi. Bu yine bir insana benlik vermek, bir insanın rızasını düşünmek anlamında gibi hissettim ben bunu okurken.
Doğru, çok doğru maşallah.
Allah'ın rızasını değil de karşısındaki insanın ya da yaşadığı ortamdaki insanların ne düşüneceğini, nasıl davranacağını düşünerek hareket edip vicdanına uymayan nefsani hareketler sergileyip asla Allah'ın rızasını düşünmeyen bir şekilde yaşadığını aklıma getirdim bunları okurken inşallah.
Maşallah.
Şöyle cahiliyenin kirli kültürünü yaşayan insanlar diye.
İstersen şey. Hı?
Cahiliyenin kirli kültürünü yaşayan insanlar bulundukları toplum içinde kendileri gibi kişilerden oluşan geniş bir çevre edinebilir. Maddi imkanlar elde edebilir, çıkara dayalı dostluklar kurabilirler. Basitliği yaşayan insanların sayıca çok olmasına aldanabilirler. Güç kazanırız mantığıyla bu tarz kişilerle dostluklarını ilerletebilirler. Kendilerince kuvvet ve onurun kötü ahlaklı ve basit karaktere sahip insanlardan oluşsa da çoğunluğa uymakla elde edebileceğini zannedebilirler. Oysa bu düşünce Kur'an'a göre tamamen yanlıştır. Allah aşağıdaki ayetlerinde İzzet ve şerefin iman edip Müslüman ahlakını yaşamakla ve böyle insanlarla dostluk kurmakla kazanılacağını bildirmiştir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Onlar müminleri bırakıp kafirleri dost, veliler edinirler. Kuvvet ve onuru, izzeti onların yanında mı arıyorlar? Şüphesiz bütün ve kuvvet, onur Allah'ındır. Nisa suresi 139. ayet. Oysa izzet, güç, onur ve üstünlük Allah'ın, onun Resulünün ve müminlerindir. Münafıkun suresi 8. ayet. Bu nedenle samimi bir Müslüman...
Orada bir virgül koyalım mı?
Tabii.
Burada ayette bahsettiği gibi insanlar, yani iman etmeyen insanlar gücün, kuvvetin o anki ortamda maddi olarak, makam mevki olarak kimdeyse onda olduğunu düşünerek onların istediği gibi davranabilirler. Ama şunu unutuyorlar ki bütün güç, kuvvet Allah'ındır. İzzet Allah'ındır. Allah kimi dilerse onu galip eder. Kimi dilerse onu mağlup eder inşallah.
İnşallah. Ve bizler için de bunu idrak edebilmek, bunun bilincinde olabilmek de çok büyük nimet elhamdülillah. Düşündüğümüzde bunun farkına varamamış milyonlarca insanlar var ve biz bunu idrak edebiliyorsak çok önemli bir Rabbimin ilmiyle donatılmış şekilde bir aklımız olduğunu anlamamız gerekiyor tekrardan inşallah.
İnşallah. Allah'a binlerce hamdolsun.
Devam edeyim mi?
İnşallah.
Bu nedenle samimi bir Müslüman tüm çıkarlarını ve elindeki imkanlarını kaybetmek uğruna da olsa bu batıl sistemin işlemesine destek veren bir insan olmayı kabul etmez.
Kendisini şartlara ve çevresine uyum sağlama gibi bir mecburiyet içinde hissetmez. Aksine Allah'ı razı edecek şartlar neyse bunları oluşturma çabasında olur. Bu onurlu ve ihlaslı karakterin karşılığı olarak Allah salih Müslümanları hem dünyada hem de ahirette mükafatlandıracağını ayetlerle şöyle bildirir. Şeytandan Allah'a sığınırım. İman edenler, hicret edenler ve Allah yolunda mallarıyla, canlarıyla cehd edenler, çaba harcayanlar, Allah katında büyük dereceleri vardır. İşte kurtuluşa ve mutluluğa erenler bunlardır. Rableri onlara katından bir rahmeti, bir hoşnutluğu ve onlar için kendisinde sürekli bir nimet bulunan cennetleri müjdeler. Onda ebedi kalıcıdırlar. Şüphesiz Allah büyük mükafat katından olandır. Tevbe suresi 20-22. ayet.
İnşallah ben.
Burada ayette aslında şu da ortaya çıkıyor. Allahu Teala özellikle belirtmiş ebedi kalıcı.